Manşet. Gerçek çok net.
Milliyetçi Hareket Partisi MHP Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan, aile sağlığı merkezlerinde hizmet veren tüm çalışanların özlük haklarının eşitlenmesi gerektiğini söyledi.
Aile sağlığı merkezi çalışanları COVID-19 aşısı uygulanmasında her zamanki gibi özveriyle çalışmaktadırlar. ASM'lerde veya kurdukları mobil ekiplerde evde, iş yerinde aşı yapmaktadırlar. Aşılanan kişi sayısını artırmak için yaptıkları çalışmayı takdir ediyoruz. Fakat ASM'lerin hizmet verdiği binaların fiziki durumu farklıdır. Bazı merkezler hizmet vermeye uygun değildir. Kiralık binalarda hizmet veren ASM'lerin standart fiziki şartlarda hizmet vermesi sağlanmalıdır. Bu konuda en büyük sıkıntı İstanbul'da yaşanmaktadır. ASM'lerde farklı atama yöntemiyle personel çalışmaktadır. Özellikle kamu dışı aile sağlığı çalışanları olarak tanımlanan personelin özlük hakları diğer personele göre düşüktür. Özlük haklarının eşitlenmeli ve mağduriyet giderilmelidir. ASM'lerin iş yükünü azaltmak için yeni birimler açılmalı.
Manşet. Gerçek çok net.